Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta devam ediyoruz. Ee, bu bölüm arkadaşlar ben ee, şeyimden taşınmayı Tamam tamam. Evet. Ee, evden taşınmayı düşünüyorum ben. Çünkü verimsiz bir yer. Hani böyle full çöl etrafı, ağaç yok, bilmem ne yok. Bakın burası böyle full otluğa gidiyor. Oradan öyle öyle taşınmayı düşünüyorum ben. Öyle işte. Taşınmayı düşünüyorum. Biraz kaynak toplamam lazım o yüzden. Böyle tahta mahta yeri buldum ben buralarda. Şimdi buralardan biraz tahta toplayıp diğer bir bölümde taşınmayı düşünüyorum ben. Kendimi böyle hazırlayacağım diğer bölüme. Çünkü taşınmam lazım arkadaşlar gerçekten. Ve Hardcore Survival gelecek. Hardcore modu indirmeyeceğim ama öldüğüm an oyundan çıkacağım yani. Hardcore'da bir de yatak yapılıyor muydu? Onu tam, ondan tam emin değilim. Ama yapılıyordu diye biliyorum. Bir bakacağım ben. Ee, ona göre yatağı yapıp yapmayacağım. Ee, bu bölümden sonraki bu bölümü bitireceğim. YouTube'a atacağım. Sonra ondan sonraki şeyde ee, ne diyecektim? Heh, Hardcore Survival gelecek. Bu bir survival daha çektikten sonra Hardcore Survival'a geçeceğiz. Artık Hardcore Survival'da çok zor geçecek diye düşünüyorum. O kadar zor geçmesin de zorlar, zor geçecek olabilir. Her şeyden ölme riskimiz var. Burada ölsek de geri doğduğumuz için. Ne konuştum lan? Ben buradan eşyalarımı, bir itemlerimi hazırlayayım bir. Burada bu var. Bu arada on üç nokta sıfırdayım. Ee, onun nedenini şeyde söyleyeceğim ben size. Neydi? Neydi? Like'lardan sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Like atmanız lazım. Yoksa söylemem. Ee, taşınamayız gibime geliyor. Çünkü Nether var burada. Hemen bir pickaxe yapalım ve Nether'ları toplayalım biz. Hı, şöyle. Şimdi şuraya atalım biz diamond'ımızı. on altı on yedi diamond oldu. <clears throat> Bakın kırıyorum. Kırdım. Kırdım. Lan kıramadım ya. Ee, kır bakayım. Kır abi hadi ya. Çok sinirliyim.
Oh, bir sürü obsidyen. <clears throat> Boğazım da ağrıyor ya. Ah. Videodan sonra sıcak bir şeyler içerim. Yani şunun gereksiz, şimdi gereklileri alıyorum. Şimdi gereksiz tüy, sonra yün, deri, bir tane noktan bir şey olmaz. Şunları da at. Şimdi şunları alayım artık ben. Aslında zümrüt o kadar önemli değil de zümrüt blok falan yaparsam artık çıkarsa. Çıkarsa. Şu lazım. Bu lazım. Şuradan şunları at. Şuradan üç taneden bir şey olmaz. At. Şimdi gidelim bu chest'e bakalım. Heh, geldik. Oo, bunları bırak. Ee, sonra bunları da bırak. Zaten cam yaparız. Hatta sandstone'ları da bırak. Ee, şunu al, şunu, şunu, şunu alabiliyoruz. Aslında şunu bırak, şunu al. Bunun yerine bunu bırak, bunu al. Ee, şunu bırak, şunu al. Bir yerde açılacak şimdi. Şunları craft ettik mi? Hı. Buradan creeper kafasını al. Şunu bırak. Başka önemli. Şunu at. Şimdi buradan şeyleri de alacağız ya, o yüzden. Bunu alacağız mesela, anvil. Bir yerden çat diye ses geldi lan. Sonra bunu alacağız da. Ee, şu an kıyafetlerimin hepsini giymişim. Şunu çıkar. Ee, dur. Videoyu başlat. Tamam, devam. Aslında bir ayrını bıraksam mı ya? Hiç lazım olmaz gibime geliyor ama yine de ne olur ne olmaz diye. Şimdi ben o hepsini almışken şunu da alayım. Deri ayakkabıyı bırak. Dur bir şey al. Bu taşımak ne zor işmiş be. Ha, bunu da al. Buradan pişsin şunlar. <clears throat> Bu ne? Enchant şey kitabı işte. Enchant diyor. Ee, ya kumların hepsini at ya. Kummuş kummuş. Dur baltayla kırayım da.
Ha, bu taşımak çok zor iş oluyor ya. Oh. Şöyle aldık mı? Şuradan kitabı da alalım. Burada kitap kaldıysa kalmamış. Kaç kitap oldu? Nerede nerede kitap? Kitabı bulamam. on dokuz tane. Yataklarımızı aldık mı? Hı. Neyi bırakacağız şimdi? Crafting table. Al bunu. E ne alacağız daha? Dur ya. Bu çok zor iş. Tamam yeter bu kadar. Dur, T N T'ler var. Ee, anvil'i bırakmam ben. Ee, Pickaxe'i bırak ya. Hı, şöyle ya. Git. Gidelim ya. Boka sardı çünkü burası. Burası bok artık, tamam mı? Burası bok. Sa- sana emanet ediyorum ben burayı, tamam mı? Bak burası lan. Burası sana emanet. Neredesin? Burası sana emanet. Bir daha geri dönersek ki geri dönmeyiz zaten. Ya da ben şu tarafa doğru göç etmeyi planlıyorum. Oraya hiç göç edemem. Zaten üç dört bölüm sonra sezon yani bitecek, sezon kapanacak. De yedi dakika olmuş taşınmak falan filan. Şurada X P. Ya ocakta yemek unuttum. Boş ver. O nerede kız? Abi bu ne? Seed bok gibi. Bir chestler mükemmeldi. Taşınmak falan bok bok. O ne? Yok yere gittin, canımın içiydin sevdam. Akşam mı oluyor? Daha demin uyumadım mı ben? Bir uyanayım sabah. Sabah oldu. Zebellah'la geziyoruz. Tabii uzaklaşmak istiyorum ben artık oradan ya. Bu ne ya? Bok gibi yer. Eh, bir sürü hayvan kestim. Kaç şuradan ya artık. Bu ne ya?
Kol gibi seed. Baksana. Hiç kaynak da yok bak. Düzlük arazi ama hiç sevmedim ben. Şuraya bir barınak yapayım ben artık. Bak yine çöle bağlanıyor o yüzden. Ben şuraya bir ba barınak ne? Barınak yapacağım. Barınak. Şöyle küçük bir barınak yapayım, iki bloktan oluşan. Sonraki videoda eve geçeceğiz. Sonra da Hardcore Survival başlayacak. Şöyle küçük bir barınak yapayım. Te buraya anca ne koyarız? Yatak koyarız o kadar. E bir de şey koyarız. Dur, koyulacak bir şey ne var? Anvil var. Bir de bu var. Bu kadar. Evimiz çok güzel. Evet arkadaşlar, diğer videoya görüşmek